Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte internet bağlama çekmiyor sorununa bakacağız. Öncelikle burayı açıyoruz. Burada önce bağlı değil güvenli diyebilir veya internet yok güvenli diyebilir. Özelliklere geliyoruz. Şimdi ilk önce bunu açıyoruz. Bunu açık hale getiriyoruz. Bir deniyoruz. iki üç kez daha. Sonra olmazsa bunu geri kapıyoruz. Sonra buraya sağ tıklayıp ağ ve internet ayarlarını öğesini açın. Burada bağdaştırıcı seçeneklerini değiştire basıyoruz. Buraya sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada mesela e, Comodo antivirüs falan varsa veya onun gibi başka programlar varsa bunun tikini kaldırıyoruz. Ve eğer internet protokolü okuyamadım. Sürüm dört e, tikli değilse bunu tikli hale getiriyoruz. E, ben de bunların hiçbiri işe yaramadı ama belki sizde yarar diye söyledim. Asıl en önemli yöntemi söylüyorum. Şimdi sistem bakalım. Geri yükleme noktası oluştur. Buraya geliyoruz. Burada düzenli olarak e, siz oluşturun. Oluşturmazsanız da sistem geri yükleme deyip e, farklı bir geri yükleme noktası seç diyorsunuz. Sonra buradan bakın otomatik yükleme sistem bakın otomatik yüklemiş. Ben az önce bu yöntem sayesinde e, geriye aldım bilgisayarı. Hiç internetim çekmiyordu. Sonra interneti başarabildim. Bunu yaparsanız internetiniz çekecektir. Ama bunun dışında hala çözülmüyorsa bilgisayarınıza Ethernet takmayı deneyin. Olmuyorsa e, modeminizde bir sorun olabilir. Modeminizi kontrol edin. Onda da bir sorun yoksa muhtemelen e, anakartınızdaki internet modülü bozulmuştur. Bunun tamiri için bir tamirciye başvurmanızı öneririm. Sonraki videolarda görüşmek üzere. E, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.